Selamlar, ben Pearl. Bugün karşınızda Create a Sim ekranındayım ve bir haberim var. Tabii siz bunu daha önceden biliyorsunuz. Neden biliyorsunuz? Çünkü ben hiçbir zaman zamanda video çekmem. Her neyse. Zaten bu video tam olarak bir şey de olmayacak. Ben en iyisi konuya gireyim. Sims 4'te update geldi. Güncelleme geldi yani. Sims 4'te neden güncelleme geldi Sims 4'e? Çok çok dedim, neyse. <laughs> Sims 4'ün 5. yılıymış. The Sims'in ise 20. yılıymış. O yüzden demişler ki hadi güncelleme yapalım. Çünkü neden olmasın. Burada neden böyle donuyor benim? Neyse. Birçok özellik gelmiş. Simlere artık şey yapabiliyoruz. Bir story verebiliyoruz. Yani bir şey soruyorlar bize. Ne soruyorlar? Bir soru cevap gibi bir şey yapıyoruz. Hani mesela diyor ki senin için aşkın anlamı nedir? 3 tane şık çıkıyor. İşte diyor ki bir tanesinde işte işte gördüğüm zaman anlarım. Ben mesela saçma sapan bir şey attım. 3 tane şık veriyor. Orada şeyler soruyor. Ona göre senin traitlerini ve aspiration'ını oluşturuyor. Ondan sonrasında da şurada bir şey var. Story. Story veriyor sana. 2 tane skill'ini veriyor. Kariyerini veriyor. Başka ne yapıyordu? Ha, hayat standardını veriyordu bile sanırım. Hani nasıl bir hayat standardın olacak falan filan. Öyle. Onlardan çok bahsetmeyeceğim. Bir de şey var. Birkaç tane cheat geliyor. Onlara bakmadım. Hiç bakmadım. Hani cidden ben uygulamayı bir açtım. Dedim ki bu ne? Ama çok güzel bence yeni grafikleri. Grafik ne ya? Yeni giriş ekranı falan filan. Maviş maviş olması bence çok güzel. Ben çok beğendim. Neyse. Sonuç olarak oyunun içerisinde de eşyalar eklenmiş. Bayağı eşya eklenmiş diye gördüm. Hani mesela dinozor falan vardı. Herkes ondan bahsediyordu falan. Nerede? Ne diyorum ben ya? Neyse. Neyse. Konuşamadım. Neyse. Sonuç olarak biz bugün beraber bir punk, rock and roll, grunge, bilmiyorum. Hepsini birbirine katıp saçma sapan siyah giyinmeyi seven manyak bir kız oluşturacağız. Belki ona story yapar mıyız? Yapmayalım ya. Yapsak mı? Bilmiyorum. Onu oynamayı düşünmüyorum açıkçası. Ama bu yeni gelen özel şeylerle bir şey çekerim. Yani City Living şeyi çekeceğim. Serisi çekeceğim. Ona eklerim onu. 50 indirim geldi City Living paketine falan. O yüzden City Living'i direkt aldım. Zaten bir şeyin yorumlarında da söylemiştim, yeni attığım bir şeyin yorumunda. En son attıklarımdan bir tanesi. Neredeyse. Sonuç olarak City Living'im var. Saçma sapan klasik klasik bir seri neden yapmayalım ki? Değil mi? Çünkü yapalım. Yapalım, neden olmasın. O zaman ben şimdi tüm ilhamımı topluyorum ve videoya geçiyorum. Öyleyse İyi seyirler. Umarım beğenirsiniz.